Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an ismini unuttum. Karma karışık upuzun bir şey. O silah oyunu. Şu an onu oynayacağız.
Bugün biraz esinti var.
Evet. Başlıyoruz. Start diyor. Start start. Evet, şimdi bizde Uzi var galiba. Uzi'ye benzeyen bir silah. PUBG oynadığım için biliyorum biraz silahlardan. Evet, continue continue. Şimdi arkadaşlar ilk başta oyunu bize öğretiyor. Bu ne lan, elimize avuk verdi. Şimdi arkadaşlar burada şeylerle, adı neydi onun? İskeletlerle savaşacağız. Geliyor. Gördünüz mü? Bizim ateş etmemize gerek yok. Üstlerine doğru tutalım. Kendisi ateş ediyor arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamıştım çünkü. Bunlar bize vuramıyor ki. O ne lan? Bunun gözleri de kırmızı. Ya ben artık şeyde gerçek adamlarla oynamak istiyorum. Bunu şey yaptıktan sonra arkadaşlar gerçek adamlarla oynayabileceğiz. Bu ne? Ya ben tabanca istemiyorum, gerizekalı. Tabancayı ne yapayım ben silah varken ya? Hele bıçağı ne yapayım? Bıçak hiçbir şeye yaramaz. Oğlum benim canım var var. Can gerekmiyor ki bana. Canım full, vuramadım. Evet. Geçtik. Evet. Burada ayarları yapacağız. Tamam. Şöyle save diyelim. Türkiye. Türkiye nerede? Aha burada. En üstte neyse arkadaşlar anladınız. Azerbaycan'ı koymuşlar. Sana da söyleyebildim ya. Evet. Yok kanka ben ne istemem. Bana sen buradan bir tane şu ucuza alalım 300 TL'lik. Çünkü paramız çok yok. Sana bunu 1000 TL'ye yapamıyoruz. Lan kafaya tokmuş adam ya. Yükseltmeyi al, bunu yükseltek. 250'ye. Ok. Tamam. Gelelim. Alalım. Buradan çıkalım altta şuradaki şeyde. Bak online yazıyor arkadaşlar. Bakın. Şurada. Bak Batıt'la yazıyor online. Burada single player yazıyor. O da oyun işte. Ben şimdi buradan geliyorum. Bak. Ben çöllü mapleri çok seviyorum arkadaşlar.
Bir aralar şey oynuyordum. Car Parking. Hep çöl yeri bak. Hep çöl, hep çöl, hep çöl. Oraları bak, diğer yerleri bir iki kere denedim. O da hepsini değil. Car Parking'de. Şu an. Arkadaşlar bir de bu videoya 5 like gelirse devam gelecek. Ha 5 like diyorum şu an çok az abonem olduğu için. Ama 12 abone olduk. İlerleyeceğiz böyle. Kanka hayırdır? Bu bizim adam mı? Adamlar ikisi birbirini öldürdü. Bakın şurada yanan araba var. Gel kafanı göster de vurayım. Nereye gitti lan? Aha. Şu bizim adam mı? Lan bir tane Türk gelse zaten şaşarım. Herkes yabancı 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 yabancı. Ya yeter oğlum, anlıyorum, bunlar korkak çıktı. Gelmiyor ki. Şamar. Allah. Şamar yiyeceğim, can bas. Siz yerseniz yiyin, ben istemez. Pu. Lan bu bizim adam değil mi? Ha aynen anladım. Bu bazılarında oluyor. Bir adam bizi öldürürse onu takım arkadaşımız öldürürse takım arkadaşımızı gösteriyor.
Gençken olsan da tahammülünüz azaldı.
Kaçıyor. Yerinde dur, fotoğraf çekeceğim.
İşte yani o diyorum.
Burada anneannemgil konuşuyor. Fotoğrafı çektim ama tam çekemedim. Şimdi fotoğrafın Abi ben niye bugün konuşmayı unutmuşum? Kralı geliyor. Ya abi headshot vuracaktım. Niye kesiyorsun ya? Dirip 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 abi öldürmeyin beni. Camaz. Dur dur dur. Abi abi öldürme abi abi. Anlaşabilirdik. Bakalım. Aa iyi, 5 dakika olmuş. Bir yere daha gider. Sarıyor. Ama çok da değil aga. Ben kendim ateş etmek istiyorum. Bir saat oradaki şeyin dönmesini bekliyor. Bu arada headshot vurdum.
Kanki. Pikachu. Kesme beni. Bekleyin lan. Paraya bir dahakinde kıymayacağım. Neyse bizim takım kazanmış lan. İyi. Var ya bir de taramalı olacak böyle. Of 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 of. Abi bak bir saat oradaki şey dönüyor. Bu oyunda ben 100 kere denedim. Ayarlamasını yapamıyorsunuz. O sen ateş edemiyorsun. Ne yapıyorsun Pikachu? Fotoğrafını çektim. Abi öldürmeyin beni. Aa, oğlum bir sağdan çıkıyorum bir soldan, doğru düzgün yerinde dursana. Köpek. Aa. Abi niye silah değiştiriyorsun? Tim. Vur şuna. Vur vur. Öldürmüştü. Vurma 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 vurma. Allah bismillah. Vurma abi. Abi vurma abi. Abi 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 abi. Abi senin gibi abinin ben. Vurma diyoruz. Vurma vurma.
Rahmetli yani yatmamışım. Valla oğlum 450 ne alıyor?
Gel.
Ama çok
Gel gel. Dur dur. Abi eğilme yok mu bu oyunda? Bir yere ben pusayım. Keserim adamları. Beni kesersen miydin lan Pikachu, doğru söyle.
Var bir tane büyük televizyon o 80 ekranı.
Abi adamın canı gitmiyor. Yeni öldü, bir saat vurdum. He, başkasına vurmuşuz çünkü.
Terasa çıkıyorum, bir şey oluyor, ihtiyacım oluyor. Yoksa memnunum.
Abi kesmeyin beni.
Ay o zaman bayağı sinirliydi, gördük ki.
Zaten isteseniz de kesemezsiniz artık. Ya çekil bir.
Dua ederim inşallah.
Tuh senin gibi ben. Oradan nasıl vuruyorsun işte. Sana da ben buradan bir koyarım şamarı. Kendini yerde bulursun.
Kendinizi boşu boşuna yorun. Kendimi aşağıya atacağım. Bırakın artık.
Oyun donuyor bak gerçekten. Peki.
Ayağına buna beline geldi.
O beni kesti, ben onu kestim. Abi yok, bu adamlar dibime giriyor. Dibime girmesi. Tabancayla saldırırım. Tabanca daha kötüymüş. Tavsiye etmem. Do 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 don do don do don do do. Aynen eksini T. Abi boşa ateş etti.
Abi adama headshot vuruyorum. Ölmüyor. Adam beni öldürüyor. Beni öldürdükten sonra ölüyor.
Hangi bir gün senin? He biliyorum, istemez ilk defa dedi.
Nereye kaçıyor?
Yapalım.
Abi kesme beni. Kesme beni. Kesme. Kesme ne alakaysa bilmiyorum. Uyduruyorum ki.
Türkan'a da bir tane verdim.
Arkadaşlar bu arada Slendrina videosu atmıştım. Abi bak.
Sultan.
2 kere 7 kitap topladım videoda, yok videoyu çekmedim.
Evet.
8'i bulamıyorum abi. 4-5 tane kapı var kilitli. Anahtar zor bulunuyor. Bak buluyorum, açıyorum, çıkmıyor. Buluyorum, açıyorum, çıkmıyor. Ben çıkıyorum. Hadi sildim Slendrina'yı. O videoya da 5 like gelirse devamı gelir. Slendrina'yı 5 like gelsin. Söz veriyorum. Slendrina videosuna 5 like gelsin. Söz veriyorum ki Slendrina'yı hard'da oynayacağım. İyi oynadık acaba hard'da. Of, kaybettik ya. 55-63.
Ne kadar mesafe var? İstersen sanki evin içinde bas bas bağırıyor.
Ya 10 dakika olmuş videoda. Bir el daha atsam mı? Hayır hayır. Heh. Uzi'yi aldım. İsmi Makon. Macon. Reklama başlatma.
Ki bak çok eskilerde, evet çok eskilerde Atatürk vardı.
Ben reklamı şimdi kazancına başlatma lan. Abi şurada video çekiyoruz, videoyu bozma ya.
Güzel çok şükür.
Anladık, para kazanma. Hadi şimdi yürü git.
O dondurdu.
Durduruyor zaten.
11 dakika.
Nerede dedim? Zeynep nerede? Sultan Sultan diyorum. Zeynep nerede? Bilmem dedi. Diyor. Sultan gitti diyor. Çok şükür. Ama kıyafetlerini falan almadı.
Bu ne lan? Beyaz bir çizgi var yarı. Oyun pahta.
O bir daha ameliyat olmuş ya, saçı yağlı kalktı. Sultana da vermiyorsun. Sultanı da. Bana. Sultan ne iş yapıyor ha? Aslında.
Abi kesme tenin neyse.
Yoğurdum şey biber dolma. Ay hayatta unutacağım onu. Bir gülesim geldi. <laughs> Kendi kalmış. Ben de orada karşıda sıcak geldi dolma çok severim.
Bıçakla runlayacağım. Run.
Açarım böyle soğusun böyle.
Hatta pusuyorum buradan biri geçerse.
Dökülüyor ha dolmaları.
Allah rahmet eylesin.
Vallahi ama Nur ya çok geçtik ya öyle. Yani bir bacı olarak tabii ki yani vallahi öperdim kendini, çocuğu gibi yüzünü silerdim, şakalaşırdım.
Hayatında değil mi?
Bizim takım arkadaş salmıyor ki bırak.
Hayatında o dönemde bu kadar bağlı değil mi?
O kadar bağlandım ki yani Allah rahmet eylesin.
Evet.
Tayyip.
Bıçakla ölmüyor.
Ne verdi verdiğini teyze yapma dedi.
2 tane vurabildim.
Bak çocuklarımız mahvolacak. Yok yok dedi.
Yüzünü çevirirdi.
Kayıp kardeşim benim.
He.
Dedim ya bu sene kalkacağım dedim benim bacım.
Arkadaşlar bu arada 10 aboneye özel hani çekiliş hesabı var falan demiştim ya. Sonra ben zaten başka bir videoda söylemiştim. O artık bitti. Çünkü çok uzun sürede 10 abone olduk. Şu an 12 aboneyiz. 2 abone ondan fazlayız.
Tabii moral oldu. Hoşlarına giderdi.
Ama bu sefer uzun bir süre olsa bile
Tabii moral de insana çok
ya bilmiyorum arkadaşlar.
Ömrünün etrafı dolu
Mesela belki bir dahaki videoda vs atar mıyım bilmem ki.
Tabii ki.
Can bas.
Tabii kavga da çıkıyor, gülüyorsun, ağlıyorsun, her şey oluyor.
Ama VS hesabım artık gidecek kuzenime.
Ama mutlaka hani ne kadar
Oha abi.
Doğru öyle dediğinle
120 vuruyor lan. Za. Za. A. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdı.
Dedim ki derisi nerede? Neredeyse sen?
Bro yeniyoruz 55-38.
Öyle mi? Annemle uyuyor falan dedi.
Bu son el olsun. Bu maç bitsin. Son 27 saniye.
Ama geldim sesine bir selam. Ne oldu? Ne olacak?
Run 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 lama. Run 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 lama.
Ama Anne gel yerinde otur.
Ben geri veya
Abi. Senin ben kel kafana vurayım. Aslında kel değil.
yerde öpüştük falan.
Dırı dırın dırın 59'a. Yok lan son anda almışlar. 60'a 46. Bizim bir adam arkadaşlar Amerika'da bizim takımdan bir adam kaç kilo almış gördünüz mü? Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye. Burada kapatamadım abi. Bastım basamadım. Bye bye. Bye bye diyorum.